Fenerbahçe bu akşam Benfica karşısına, on yedi yıllık Şampiyonlar Ligi özlemini dindirmek için Luz, Işık, stadına çıkacak. sıfır ila sıfır I N rövanşında Portekiz ekibi, daha önce Türk takımlarına karşı aldığı sonuçlara da bakılacak olursa favori görünüyor. Teknik direktör Bruno Lage'nin çıkaracağı on birde Sarı lacivertlilerin hasretini dindirme açısından önemli. Genç oyuncu yine on birde Record gazetesine bakılacak olursa teknik direktör Lage, Kerem Aktürkoğlu'nun yerine Tondela maçında olduğu Andreas Schjelderup'u sahaya sürmeyi planlıyor. yirmi bir yaşındaki oyuncu, Lage'nin güvenini kazandı. Tondela'ya karşı maça ilk on birde başladı. Gol atamamasına rağmen sahada kaldığı altmış yedi dakika boyunca iyi bir performans sergiledi. Aursnes'in golünün asistini yaptı. T O N D E L A maçında da Y E D E K T I gazeteye göre Kerem Aktürkoğlu bir kez daha yedek kulübesinde oturacak. Lage'nin kararı, oyuncunun Tondela maçının sonunda verdiği tepki ve memnuniyetsizliğine karşı cevap olacak. Kerem hem oyuna dahil olma zamanlamasından hem de performansından memnun değildi. B E N F I C A N I N muhtemel on bir, Trubin, Dedik, Antonio Silva, Otamendi, Dahel, Aursnes, Berenchea, Rios, Schjelderup, Pavlidis, Ivanovic. V I N C I C korkusu sardı Portekiz'de ayrıca Slavko Vincic krizi baş gösterdi. A Bola, Benfica, Mourinho'nun dost hakemiyle hiç galibiyet alamadı başlığıyla provokatif bir haber yaptı. Vincic yönetimindeki dört maçta üç beraberlik ve bir mağlubiyet alan Lizbon ekibinin bu maçlarda iki kırmızı kart gördüğünü hatırlattı. Haberde ayrıca Mourinho'nun Fenerbahçe-Galatasaray maçından sonra Vincic'i övdüğü, harika bir maçtı, çünkü hakemler çok iyiydi sözlerine yer verildi.